Herkese merhaba, şu ben Görkem. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz ve Badlion map'indeyiz arkadaşlar. Ay Badlion map'i. Badlion serverındayız arkadaşlar ve yeni Premium şerefine bir video çekiyoruz. Yeni Premium aldım gördüğünüz gibi artık. Badlion'dan, Hypixel'den, ondan bundan videolar da gelecek biliyorsunuz. Şeyler kaç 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 kaç. Yapıl ya, kaçak kaçak oyna. Kaç kaç kaç, nerelere kadar kaç kaç. Kaçıyoruz abi her zamanki gibi. Ups, orada bir chest. Ama ne koydum oğlum. Giderdim şimdi ortaya da boş ver yani. Şu anda Pikachu'luk yapmayalım. Direkt ortaya gidip o herkesi siken adamı alırdık yani. Bak ama bak amına koyuyor herkesin Batuhan pipi görüyor musun sen? Yeter. Namesezlik yapmayalım. Ups, iki tane chest. Çirkin. Şuradan bir chest plate çıkarsa güzel olur. Çıkmadı amına koyayım. Şimdi buradan dümdüz ilerliyoruz Lonnie Style'a. Bu arada yeni premium aldık da kız skin denk geldi ya. Ha, şu anda şey yapabiliyoruz. Ee, demir kılıç yapabiliyoruz ama kim uğraşacak şimdi ya? Hadi bir chest plate demiştim ve chest plate çıktı. Çok iyi bir test chest plate, test plate ne anasını satayım. Çok iyi bir chest plate çıkmasa da chest plate çıktı yani. İnşallah bu videoda çıkar yani arkadaşlar. Birazcık garip konuştum. Neden öyle konuştum ben de bilmiyorum. Dediğim gibi umarım bu videoda çıkacaktır. Şöyle tamam. Şimdi gidelim Nemesis. Gidemiyorum lan. Ops, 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 ops. Aslında arkadaşlar bu videoyu Ömer'le çekecektim de bir sıkıntı oldu. Yani Jack Dered'in siz sıkıntılarım. Sonuçta onun üzerine bugün de birazcık enerjim yerinde aslında. Uy ne çıktı. Baba Pro'yu bağladı, tamam. Sıkıntı yok. Alayınız gelsin. Kafalık kafalıktır gençler, bunu her zaman söylerim. Onun style ağacı abanacağız yani gençler. Adam mı var oralarda, ben mi öyle hissediyorum? Büyük ihtimal ben öyle hissediyorum. Hmm, ne yapalım ne yapalım? Yemek yiyelim, ne yapacağız?
Uy şu tatlılığa bak ya. Lonista, Lonista pardon, ne Lonista'sı sikeyim. Lonista, Carlitos'un yerini tutmuyorsun ama. O sen. Ne Carlit benim diğer pemimde zaten bu Bedion'dan bağlıydım. O yüzden de sıkıntı büyük yani. Şunu alalım da bir tane adam çıkmasın. Ama bizim setimiz çok kötü. Bok gibi kokuyor zaman hakkı. Bizim setimiz bayağı bir kötü gençler. Bir kafalık çıkana kadar da hep kötü olacak yani, onu da söyleyeyim. Bir kafalık istiyorum. Chest açmışız biz, açmamışız. İyi ki de açmamış. Tamam, açtık bu chest'i. Kafalık çıktı, hala durumumuz bok gibi. Bu arada arkadaşlar P P'm falan o kadar. Oo. Kop kop baba kop. Bunlar ne ya? Pipim o kadar iyi değil arkadaşlar. Hatta iyi bile diyemem pipime. Ama sizin düşünceniz yani, onu da söyleyeyim. Siz ne derseniz o. Yani kötü oynadığımı kabul ediyorum. Özellikle bu terle oynayabileceğimi sanmıyorum yani. Elim terli çünkü. Şöyle yapalım. Tamam. Az sonra başlayacak deathmatch. Deathmatch hatta başlıyor. Deathmatch niye bu kadar erken başlıyorsun yavrum? Ben sana demedim mi bundan sonra deathmatch erken başlamayacak diye. Deathmatch hemen başladı arkadaşlar. Bu videoda çok kısa oldu yani, onu da söyleyeyim. dört dakika beş dakika falan filan oldu. Umarım deathmatch'e de şampiyon oluruz. Bakalım adamların. Buna da yanımızda adam doğacak büyük ihtimal. Heh, bir tane adam orada. Gördüm onu. Tim tim. Tim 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 tim. Tim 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 tim. Böyle öldürürler adamın ama siz. Orada kapışma mı oluyor? Baba Glinop! Glinop, Glinop, Glinop. Yapamadık Glinop. Glinop yapamadık. No Glinop yapamadık Glinop. Öldük abi. Of, arkam dönükken geldi ya. Ne yapalım arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Başka videolarda veya vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.